Ah. Önce bir şiir olarak okuyayım, bir dem tutalım arkadaşlar. Facebook'ta gezdim durdum. Eski bir fotonu buldum. Şükrettim Facebook'a, seni yeniden buldum. Add to friends eyle beni. Şu Facebook'un hatırına. Mazideki mesajları delete edelim Allah aşkına. Sanal rakı gönder. Pişmanım pukla beni. Başucumda süper volüm. Facebook'tan al haberi. Facebook'tan al haberi. Facebook'ta gezdim durdum. Eski bir fotonu buldum. Şükrettim Facebook'a, seni yeniden buldum. Facebook'ta gezdim durdum. Eski bir fotonu buldum. Şükrettim Facebook'a, seni yeniden buldum. Add to friends eyle beni şu Facebook'un hatırına. Mazideki mesajları delete edelim Allah aşkına. Sanal rakı sofrası gönder, pişmanım pukla beni. Başucumda süper volüm, Facebook'tan al haberi. Facebook'tan al haberi. Ah, Facebook'tan al haberi.